Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Yeni bölümün başlangıcını yapalım. İtemleri bildiğiniz üzere üç parça sekiz çitin set var. sekiz çitin var. Bir tane yeni Enion Bow var. Bir tane yedi I B var. iki, dört, beş tane artı altı I B'miz var. Ee, A B S gemleri geçen bölüm pazara koymuştum. Sattım. I B'ler satılmamış. yüz iki tane T S'miz var. Bankada neyimiz var? Var, hemen göstereyim. yetmiş M'de paramız var. otuz M'de bırakalım. yüz M olsun. Şimdi böyle ben A bire geçip farm'a başlayacağım. Saat daha sabah göstereyim, saati beş on geçiyor. E, J R'ye kadar farmlayalım. Sonra dinleniriz. O, ondan sonra zaten işe gideceğim. Bugün bir işte on saat işim var. Ondan sonra gelmeye devam ederiz. Arkadaşlar şimdi kaydı dinledim. Uyku sersemi A B S Gem demişim. A B S Gem değil, A B S Jamadar olacaktı. Onun bilgisini hemen vereyim. Şimdi ilk önce bir Goblin'e bakacağım. Oradan sonra doluysa Mastodon'a bakacağım. Mastodon doluysa Troll'e bakacağım. O bir de Elite Pride'e bakacağım. Evet arkadaşlar, hop Goblin slotu boş. Şimdi başlıyorum. Saatimizi tekrar göstereyim. beşi on iki geçiyor Türkiye saatiyle. Oyun saati dört on iki. Başlayalım bakalım burada. Saat kaça kadar? altıya kadar duralım. kırk beş dakikada bu satarsa at, devam edeceğim. Atmazsa devam etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, her sabah bir arkadaş var. Sürekli darlama yapan şu arkadaş, gösteriyorum, gösteriyorum Slater. Başka işi gücü yok, sadece farmer kesiyor sabahları. O yüzden Goblin'de kasma ihtimalim yok. Goblin iptal. Mastodon'a bakacağım. Oradan Elite Pride'e geçeceğim. Yine bulacak bizi, kesecek de olsun. Olmadı S G'de farmlayacağım abi. Boş durmamam lazım. Geldim şimdi S G'ye. Ee, hiç vallahi uğraşamayacağım. Gelip burada da kesmez inşallah. Şimdi burada biraz T S kasmaya devam edelim abi. O adamla uğraşılmaz çünkü dün sabah da öyleydi. Ondan önceki sabah da öyleydi. Yani hiç uğraşacağım, uğraşamam. Boş boşuna bir saatimi iki saatimi aldı. En azından burada iki saat farmlarız tertemiz. Kafamız rahat olur.
Ee, yani amacımız bizim çara item koymak, farm yapmak. Bir arkadaşımız yorum yapmış hatta çok kumar oynuyorsun biraz daha farm'a odaklan diye de haklı buldum zaten, haksız bulmuyorum. Ama Gold Premium'la oynuyorum arkadaşlar. Yani kumar oynamadan, kumar değil, upgrade yapmadan ee, bir yerlere gelmem çok zor. Siz de beni anlayışla karşılayın lütfen. Yani yapacak bir şeyim yok. Batarsa bir günlük farmımız batıyor. Batmazsa batmıyor. Öyle yani. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bakalım. Şimdilik böyle. Ben ara ara açarım kaydı size. Buradayım. Yani J R'ye kadar burada duracağım. J R'den sonra dinlenirim biraz. Uyurum. İşe giderim ondan sonra kalkınca da. Saat kaç? Saat Türkiye saatiyle beş yirmi geçiyor. iki saat buradayım. Bir sıkıntı olmazsa tabii. Nilpek arkadaşımızın selamı var YouTube'a. O da oyundan sevdiğim bir arkadaş. İlla ki görür kendini. Biz devam edelim. Evet arkadaşlar, S C'm bitti. Tohum atıyorum hemen. beş tane de potum kaldı. Potu da alacağım. R P R'mizi yapalım. Bakalım. yüz on T S'miz oldu. Satalım beraber. Ondan sonra cima şuradan şey yapalım. Şu anahtarları da at çöpe ya. Anahtarları da attım çöpe. Mana potum da çok az. seksen beş tane kalmış. Hadi bakalım haydi. Bundan kaç tane var? Ha, var bundan. yüz yirmi iki tane al-, alamıyoruz. yüz on bir tane aldık. Tamamdır. Ben şimdi ben bir de şey alayım. Atak atak da alacağım bu sefer. En slota geçeyim. Görüşürüz. Evet, slota geldim. İkisini bastım. Başlıyorum ben. Yarım saat sonra kaydı açarım. Evet arkadaşlar, bir saat farmladık. Ben yatayım diyorum. onda kalkarım. on gibi kalkarım. İşim var, öğlen birde işe gideceğim. Ee, ondan sonra cuma, e, akşam beşte işim var. Yani bugün farm atamayacağım büyük ihtimal. Atarım da akşam atacağım. Çöpleri satalım beraber. yedi yüz doksan beş kalmış. yüz on altı tane T S'miz var. Charlie Ferson'da bırakayım. Zaten kalkınca da bir iki saat farm atarım. Draki'de girebilirim. Kaçta kalkarsam artık. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Şimdi çok azıcık pot alıyorum arkadaşlar. Ee, beş. Al işte adam gitti. Neyse. Beni almadı J R'ye yine. Neyse. Biz farm'a geçelim. Ben de uyudum uyandım. Bir saat uyudum, bize yeter. Şimdi farmımıza devam edelim. yüz on altı T S'miz var. Ee, nereye gidelim? Troll'e bakalım. Troll dönelim birazcık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, S G'yi bulamadım. Aa, S C de almamışım yanıma. Neyse şuradan bakacağız. yedi diyelim saat. yedi buçuğa kadar farmlayalım bakalım. Ee, evet, trollde yer yoktu S G diyorum. Trollde yer yok. S G'ye geldik şimdilik. Burada bir de ne vardı? Ne vardı? Ha, neyse. Ben bir başlayayım bakalım. Görüşmek üzere. İki slot dönüyorum arkadaşlar. Bir S G, bir e, troll. Göstereyim size de şimdi nasıl döndüğümü. İlk trolleri kesiyorum. Ondan sonra cığıma S G'leri geçiyorum. Yani S G'leri kesiyorum. Ondan sonra cığıma şeye geçiyorum. Dur. Çok kötü. Bu sefer kesemedim bile ya. Videoyu açınca heyecanlanıyorum ben. Niye öyle oluyorsa. Şimdi hemen go to Mastodon. Aynı bu şekilde devam ediyorum. E, saat kaç oldu? Yedi buçukta açacağım. Ay sekiz buçukta özür dilerim. Vallahi geleli arkadaşlar on yedi, on beş dakika oldu. Bir tane T S aldım yine. Ya ben bu slotta bir daha kasmak istemiyorum ya. Bu slotta bizde bir garezi var. Vermiyor abi. Allah Allah'ım ya. Bir slot daha beraber dönelim, belki verir. Deneyeceğim şimdi. Siz de deneyince veriyor. Hadi bakayım. Allah Allah ya. Hadi oğlum. Hadi. Yapabilirsin. Vermeyecek yine. Neyse ilk verdiği an açacağım kaydı. Ben slotu değiştiriyorum. Yan slota geçeceğim. Burada, burada kasacağım abi. Orası vermiyor. Vermiyor da vermiyor yani. Şurada bir tane keselim bakalım verecek mi? Kestim de demin de. Zaten ben keserken benim yerime adam geçmiş oraya. Ama burada iki slot dönmek daha rahat. Ya vermesin önemli değil. Keyif alıyorum şu an. Uykumu aldım. Keyifliyim. Aa, bir tane at ya kardeşine. Şu büllükleri de satmayacağım. iki yüz olunca satacağım. Biriktireceğim şey Magic Bag'te.
Bu arada onu demişken şu ilerideki Mastodon slotuna da mı baksak bir ya? Oraya da bir bakalım mı arkadaşlar? Gelin çaktırmadan bir bakalım. Evet, bu slota geldim, verdi. Şu, şu slota geçerken dedim Mastodon'un birliklerine bakayım. İşte üç slot döneceğim. Eğer Mastodon doluysa iki S G bir Mastodon döneceğim. Bakıyorum. Evet. Gidiyoruz. Dolu mu? Dolu. Dolu. Neyse tamam, dolu olsun. iki slot S G, bir slot Mastodon döneceğim. Hadi bakalım. Yok öyle yetişmiyor arkadaşlar. Mastodon'a bakın üçte üç atıyor. Mastodon bayağı iyi atıyor. Ben iki slot, bir S G bir şey. Zaten öbür slot dolmuş. Böyle devam. Evet, tek slota düştük. Sadece tek slotta kasıyoruz. Şimdi R P R'lerim geldi. R P R'lerimi yapayım arkadaşlar. Ee, büllükleri satmayacağım. Şunları satayım. Bir kaydıyormuş. Şunları sat. Ya da şu botu al, onu kullanırız şimdi. yedi yüz K güzel. Şu sticks'in yerine koyalım. Şimdi buradan yüz on bir tane çek. Mana potu çekmemize gerek yok. yirmi iki tane daha çek. Tamam. Okum var zaten. Tamam, ben slota geçeyim, devam edeyim. Hangi neredeydik lan biz? Ha, bu taraftaydık. Tamam. Gittiğimiz zaman aa şeyi almayı unuttuk arkadaşlar. S C'leri. S C'leri de basayım. Atak S C elli, def S C. Bunları alayım, üstünde kalsın hatta ya. Tamam, ben geçiyorum. Haber veririm size tekrardan. Evet, geldim şimdi. S C'lerimi bastım. Yazdım buraya ne olduğunu. Yarım saat içinde ne çıkacak ne edecek bilgilendireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu geldi. Ardından bu geldi. Göz, gözüküyor burada. Yine bölüme şanslı başladık. Çok güzel. Busumuzu aldık. Mis gibi geldi. Mis mis. Hadi bir de sizin yanınızda bir tane daha keselim. Bir tane de dört keseyim. Bir tane T S atar şimdi. Tam olur. Ee, sen de çok istiyorsun falan diyeceksin şimdi doğru olarak. <laughs> Tamam bakalım. Kapatıyorum şimdi. Devam ediyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi S C'ler bitiyor. Son S C. Son slotu beraber keselim. Ee, size söyleyeyim yarım saatte ne yaptık. Ama genelde şey yaptık. İki slotla döndük arkadaşlar. Yan taraftaki arkadaş ölmüştü. İki slot döndük bir süre. O yüzden güzel oldu. Şunları keselim. Şey yapalım.
Yeni S C'lere basacağım da bir yulaf yapacağım kendime, yulaf yiyeyim. Şimdi kaç, ee, yüz yirmi T S varmış, yüz otuz olmuş. Bir boost geldi. on M sekiz yüz K varmış. Bir de sekiz yüz, iki yüz, yedi yüz K'da şey gelmiş. Para gelmiş. Şunlar hariç. Tamam, ben bir şeyler atıştırayım, geleyim, devam edeceğim. Evet, geldim. S C'lerimizi basıyoruz ve sizinle birlikte başlayalım ilk slotu. Bakalım drop gelecek. Tıt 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 tıt. Geldi. Ya abi sizin şansınız, ben güveniyorum ya. Sizin şansınıza güveniyorum. Neyse kapatayım ben, yarım saat sonra açarım. Ve boost gelirse yine açarım. Evet, R P R'ye geldim şimdi. R P R'm geldi. Daha dakikamız var. Ben hemen şunları satayım. Mastodon'da dönüyorum arada arkadaşlar. Pot alayım. Mana potum hiç gitmiyor da cam potum çok gidiyor. yüz yirmi beş tane alalım. Bugünlük yeter bu kadar. Akşam cam potu depolarız yine. Ee, saat on iki M olmuş. yüz otuz sekiz T S. Güzel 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 gidiyoruz. Şimdi devam edelim. Gidince ay, on dakika sonra, on dakika sonra açacağım. Evet arkadaşlar, S C'ler bitiyor şimdilik. yüz otuz dokuz adet T S oldu. Şimdi yeni S C'lere basıp devam ediyorum abi. Adam şimdi darlıyor beni. Niye kestiğini anlayamadım. Bu pres mi kesecek acaba orayı? Galiba evet. Biz başka bir slot bakalım. S C'leri de bastık. Bulamazsak Draki'ye gireriz abi. Draki bize belki bir V B atar yine bugün. Belli olmaz. Slot bulamazsak Draki'ye gireriz. Ben bir bakayım. Slot bulabilirsem geliyorum. Evet arkadaşlar, slot yok. Üstümüzde para var. Şunları da satalım. Şu birlikleri de satalım. Ya satmayalım birlikleri ya da biriktireceğim. Ee, dört tane dur bakayım. Şey doksan M var. Ha, altı tane bundan var. Şu birliklerimizi şuraya koyalım. Her bölüm deneyeceğim. iki kere dört tane, sekiz tane alacağım toplam. Hatta sekiz tane alayım. Ya da yedi tane alacağım. bir, iki, üç, iki, dört, altı, yedi. Artı dört diyelim. Bakalım.
Burada basalım. Artı üç diyelim. Burada basalım. Artı üç diyeyim, geliyorum. Bir de çarkı çevirelim beraber arkadaşlar, bakalım. yedi tanesini aldım. üç, üç tane üçe bastım. Pot geldi tüh. Bunlardan sonra J R, B, e, şey, Draki'ye gireceğim. Draki'den sonra da pazar kurup işe gideceğim. Bu bölümü de burada sonlandırmış oluruz. Draki'den sonra. Evet, bunu yapmadan olmuyor ya. Bana keyif veriyor. Yani A üçe geldim basmak için. Keyifli oluyor. İlkini basalım. Yanarsa bakalım nasıl olacak. Geçti. Ama yanlış yapmışız. Üçlü, üç, üçlü, dörtlü basacağım. Şöyle basacağım. Artı beş, artı dört oldu. Hemen şunu artı dörde salla. Yanlış yerde durduk. İnşallah geçer. Geçti. Bundan sonra Draki ya da Draki bir dahaki bölüm yok yok bu bölümde bitirelim Draki'mizi de. Artı dört olacak mı? Oldu. Anam buzda basıyorduk. Dördüncü slotumuz. Buradan üç tane geçerse çok iyi olur. iki tane geçse de benim zevkimi çıkartmış olur. Önemli olan benim zevkim abi. Zevk alıyorum. Siz de alıyorsunuzdur diye umuyorum. Üçüncü slota basalım. Yok, bu üçüncü slotta geçmeyecek. Bu burada geçecek. Bu burada geçecek. Tık tık tık. Ee, bu yanacak. Bunu basmayacağım. Şu, şunu basacağım. Şu, yine preview yapacağım. Acele etmeyeceğim ya. Her bölüm bunu basmamız lazım. Satılıyor da bıraktığım zaman zaten uzun süre geliyor mu? Aa, yandı mı? Yan, dedim size yanacak diye. Bundan sonraki de yanabilir. Şöyle baba slotta basalım. Şu üçü geçecek ya. Öyle bir his var içimde. Bakalım bu artı dört olsun da. Evet. Bunu burada basacağım. Burada kaç ne var şimdi? Artı dört, artı dört, tamam, okey. Preview basmadan olmuyor. Geçti bu da. Lan nereden biliyorum? Şurada basalım. iki preview yapalım. üç tane gelsin. Kaç para kar eder? dokuz M. Güzel kar eder. üç tane geçerse güzel kar eder. Böyle üç beş M, üç beş M yandı. üç beş M, üç beş M ilerleyeceğiz. Biz bizim slotta basalım. Bu geçecek. Öyle doğuyor içimden. Hadi preview yapmadan basalım. bir, iki, tık tık.
Evet geçti. Şimdi şuradan şöyle alalım. Preview yapalım. Bu da geçerse daha abartmayacağım. Ekstra bir falan almayı düşünmüyorum. Tamam, ekstra bir falan almayı düşünmüyorum abi. Bakalım bu ne olacak. Bunu burada basmayacağım. Orta slotta basacağım. Tak tak. Tık tık. Tık tık tık. Geldi. Çok güzel oldu. Şimdi buradan üç tane geçirmem lazım. Dördüncü slotumuzu alalım abi. İlki yanacak gibi bir his var içimde ama. O yüzden bir preview daha yapıyorum. İlkini verirsen işimiz çok kolaylaşacak. Verdi. Bakalım. Dördüncü slot. Bunu da verirse kafamız çok rahatlar. Her türlü ondan sonra bir tane daha geçer. Yanacak mı, verecek mi? bir, iki, üç. Tek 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 tek. Verdi. Ee, bu sefer, bu sefer, bu sefer sekizde basalım. Lan düşünsenize bunu, bunu da verirse. iki preview yaptık. Tek. Tek. bir, iki, üç. Tek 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 tek. Verdi lan. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Şimdi artı altı, üç tane artı altı. Tamam, biz şu an kârdayız zaten. Şuradakiler hariç. Artı üç. Şimdi gidelim mekana. Hemen bunu sallıyorum artı dörde. Tek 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 verdim bunu. Güzel. Dördüncü slot bunun hakkıdır abi. Bu da geçerse oradan her türlü bir tane daha geçer. Bir tane daha preview yapıyorum. Bugün şanslı günümüzde miymiş ona bakacağım. Hadi ver bakalım. Tık tık. Verdi. Ha, artı beş olmuş ama daha. Ha. Bir artı üç yapamamışız onu. Bunun slotu iki abi. Şuradan bir tane daha alırsam Drakilere girip böyle bitireceğim bölümü ya.
bir, iki, üç. Tık tık. Vermedi. Şimdi bir kere vermediyse hadi bunu ver ya. dört olsun. Drakilere gireyim. dört olursa gireceğim. dört olmasa girmeyeceğim. Moralim bozuluyor. Son üç tane geçmez. Geçti. Tamam. O zaman Drakilere gireceğiz şimdi. Bunu da verecek abi. Bunu da verecek. Bak görürsünüz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tık tık. Tık tık tık. Verdin, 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 verdin. Vermedin. Olsun. Tamam. Çok güzel karımızı yaptık. Şimdi Drakilere girelim. Buraya gelmişken beş üç yüzden pot alacağım hemen. Bir, bir üç yüz tane alalım. Bunu aldık. Yeter bu kadar. Kaç tane oldu? Ha, alamamışız. Ha, üstüm dolu. Hemencik şunu da böyle boşaltalım. Hatta beş yüz tane alayım da bitsin. Bir süre mana potu almayalım. Tamam. Bunu aldık. Mana potumuzu. Cam potu var mı burada? Cam potu hiç gözükmüyor. Neyse, cam potu yok. Olsun. Tamamdır, ben Drakilere geçiyorum. Girince kaydı açalım. Evet, Drakilere girdik şimdilik. Drop gelirse açarım kaydı. Sonra da bölümü bitiririz arkadaşlar. Pazar kurup. Evet arkadaşlar, Draki haklarımız bitti. Bugün V B'mizi alamadık. Olsun. Şimdi pazar kuracağım. Pazar kurduktan sonra göstereceğim. Bölüm sonunu vereceğiz. Evet, eBay'lerin fiyatı bayağı düşmüş arkadaşlar ya. Abi bir tanesini koymadık. yirmi altı. Bayağı bir düşmüş. Bakalım satılacak mı? <clears throat> Ben biraz daha yatayım, sonra işe gideyim. Geç gelirim bugün. E, şeye yetişirim ama F T'ye. F T ve J R'ye gireriz inşallah girebilirsek. Bugünlük öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Saniye sayıyor ya. Şöyle YouTube'umuzu yazalım. Tamam, ben kuruyorum. Görüşürüz.